Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Ben Fizikçi Ali Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şimdi biz optik dersinden bahsedeceğim. Bugün size optikte küresel aynalardan ve küresel aynalara, bir küresel aynanın üzerine gönderilen bir lazer ışınının aynayı nasıl terk ettiğini, aynayı terk ettikten sonra işte asal eksenini nasıl kestiğini veya nereden geçtiğini konu kısmını anlatacağım. Ve ardından bir iki soru çözüp konuyu özetleyip arkadaşlar dersimizi bitirmeyi planlıyorum. Hemen başlayalım. İşte bu bizim yeni logomuz arkadaşlar. Kanalımızın logosu. Ee, beğendiyseniz arkadaşlar yazın. Biz de bunu e, beğenmediyseniz de beğenmedim deyin. Biz bunu geliştirmeye çalışalım. Şimdi geldik. Küresel aynalar arkadaşlar iki tane. Bir tümsek aynamız, bir de çukur aynamız var arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Küre yüzeyi düşünün. Camdan yapılmış. İşte biz bunun şurasını kesip arkadaşlar, şurasını kesip iç kısmını taralayıp tarıyorlar. Arkası siyah oluyor. O zaman ön tarafı ne oluyor? Ayna olmuş oluyor. Önü ayna olmuş oluyor. Ve şurayı kesip, bakın şurayı kesip dış kısmı da taralı kısım olduğunda bu da ne oldu? Çukur ayna olmuş oldu. Aynanın önü neresi burada? Aynanın önü şurası arkadaşlar. Şu mavi kısımlar aynanın ön kısmı olmuş oluyor. Şimdi burada aynanın merkezi var. Yani bu kürenin merkezine aslında aynanın merkezi olmuş oluyor. Tam merkez, ortası. İşte merkezin yarısına biz merkeze R dersek, büyük R. Yani büyük R genelde çap ama biz hadi burada işte yarı çapa büyük R diyelim. Büyük R diyelim, tamam mı? Yarı çap, yarı çapa biz büyük R diyelim. Yarı çapın yarısı ise ne oluyor bizim? Odak noktamız oluyor. Yani R bölü iki. Tamam mı? Şimdi e, bu kız, bu aynalara iç bükey dış bükey de denebiliyor. Tamam mı? İçe doğru bükükse bakın şu şekil. Yani iç kısmı aynaysa içe bükük. O zaman iç bükey deniyor. Bu da dış bükey deniyor. İşte biri tümsek, biri çukur. Çukur ayna üzerine gelen ışınları toplama özelliğine sahip. Tümsek ayna ise ışınları dağıtma özelliğine sahip. Öyle bir şuradaki e, nedir noktalara bir değinelim. Kürenin merkezinden geçip küreyi ikiye bölen hayali çizgiye asal eksen denir. Nerede bu? İşte şurada bakın. Hayali. Siz onu göremiyorsunuz. Kürenin yarıçap uzunluğu aynaların merkez uzunluğuna eşittir. Bakın yarıçap. Yarıçap uzunluğuna biz merkez diyoruz. Yarıçapın yarısı da ne oluyor? Odak noktası oluyor. Evet, geldik. Aynaların asal ekseniyle çakıştığı noktaya tepe noktası denir. Neresi bu tepe noktası? İşte şurası. Bakın burası tepe, burası da tepe. Bakın. İşte ayna ile asal eksenin çakıştığı nokta. Bakın şurası olmaz ama. Bakın şurası tepe olmaz. Niye? Çünkü asal eksen merkezden geçer. Asal eksen arkadaşlar eninde sonunda merkezden geçecektir.
Evet, tepe noktası ile yarıçap uzunluğunun merkez noktasının yarısını da aynanın odak uzaklığı denir. Geldik merkez, yani yarıçap uzunluğu aynanın eğrilik yarıçapı olarak adlandırılır. Ve odak noktası yarıçapın yarısıdır. Yani eğrilik yarıçapının yarısıdır. Ee, ve sadece yarıçapa bağlıdır. Işığın rengi veya ışığın enerjisi ne yapmaz? Yarı, e, odak noktasını değiştirmez diyoruz. Geldik hızlıca şöyle çukur ayna ve tümsek aynayı bir kıyaslayalım. Bakın çukur aynaya paralel gelen ışıklar odak noktasından geçer. E, tümsek aynaya gelen ışın ise, paralel gelen ışın ise uzantısı odak noktasından geçecek şekilde ışık dağılır. Bak bu ışığı toplama özelliğine sahip. Mesela bakın şuradan geldi. Işığı merkeze top. Bakın böyle topluyor. Şu ise ışığı ne yapıyor? Bakın dışa doğru dağıtıyor. Bak gelen ışığı dağıttı. Gelen ışığı dağıttı. Yani dağıtıcı bir etkisi var. Bunun da toplayıcı bir etkisi var. Ee, çukur aynada özel ışınlara bakalım. Bak, çukur ayna ile ilgili önce bunları yapalım. Sonra tümsek aynada özel ışınlara bakacağız. İşte paralel gelen ışın odaktan geçer. Bunun tersi de doğrudur. Eğer bir ışın asal ekseni geçip e, odak noktasına değip sonra aynaya değiyorsa asal eksene paralel geçecektir. E, geldik şuraya. Merkezin dışından üç F'ten gelen ışın, özel ışın bir buçuk F'ten geçecektir. E, onu şöyle de diyebilirsin. X'e iki x oranı var ise eğer geliş noktası ve gidiş noktasında arkadaşlar ne deriz biliyor musunuz? Ee, işte büyük olan üç F olur. Küçük olan bir buçuk F olur. Bu çukur aynada özel bir durumdur. Buna da dikkat ediyoruz. Geldik. Asal ekseni merkez noktasından keserek gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Neden geri yansıyor? Merkezden gelen ışın neden geri, geri yansıyor? Çünkü merkezden gelen ışınlar aynaya her zaman doksan dereceyle gelir. doksan dereceyle gelen kendi üzerinden geri yansır. Hani bu hatırlarsanız düzlem aynada da vardı bu, değil mi? İşte düzlem aynaya dik gelen ışın ne yapıyor? Kendi üzerinden geri yansıyor. İşte geri yansımanın kuralı ne? Dik gelmiştir. Tamam mı? Demek ki merkezden gelen tüm ışınlar dik gelir. İster buraya gelsin, ister şuraya gelsin, ne yapacak? Her zaman doksan dereceyle bakın. Buradan buraya gelirse ne olur? Yine dik gelmiş olur. O zaman kendi üzerinden geri döner. Tamam mı? Geldik şuraya. bir buçuk demin neydi? üç F'ten gelen bir buçuktan gidiyor diye. O zaman bir buçuk F'ten gelen üç F'ten gider. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yani en önemli şu. Neden bir buçuktan gidiyor? Şuradan dolayı arkadaşlar. Hani şurada şöyle düşünün. Böyle burası normal. Normale alfa açısından gelen diğer taraftan alfa açısıyla gitmiyor muydu düzlem aynada? Aynısı çukur aynada da geçerli. Niye? Çünkü yansıma kuralı aynadan aynaya değişmez ki. Aynıdır.
Bakın şurası normal. İşte normal doksan derece olmuyor muydu? Bakın demek ki şu açıyla şu açı eşit olacak. Ve bu şekilde yansıyacak. Her zaman demek ki normal her zaman ne oluyor? Gelen ışınla yansıyan ışın arasında oluyor. Peki normal nereden geçer? Çukur aynada da tümsek aynada da normal her zaman merkezden geçer. Gelelim şuna bakın. Burası F ise şurası ne oluyor? Merkez oluyor değil mi? Şöyle düşünün. İşte buranın normali burası. Bakın normal burada. İşte şu açıyla şu açı birbirine eşit. Sen bunu bu tarafa doğru kaydırırsan bu da bu tarafa doğru kayacak. Niye? Çünkü şu açıyı artırırsan, bakın şöyle düşünün. Ne oldu? Bakın yukarı gitti. Demek ki tepeyle, bakın tepeyle e, odak noktasının arasından asıl ekseni keserek aynaya gelen ışının uzantısı arkadan geçiyor. İşte nerede var bu? Bak burada. Gördük mü? Bakın kaydırdık. Şuraya kaydırdı. Ne oldu? Bu tarafa doğru kaymış oldu. Önceden paralel gidiyordu değil mi? Şimdi ne oldu? Yukarıya doğru. Bakın. Eğer buradan gelseydi paralel gidecekti. Bu sen bunu bu tarafa çektin. O zaman bu da bu tarafa doğru açılmış olacaktı. İşte burada arkadaşlar şöyle düşünün. Sen buraya x dersen şurası iki x olacaktır. Demek ki özel durumda, bakın özel durumda f bölü ikiden f bölü ikiden asıl ekseni keserek aynaya gelen, çukur aynaya gelen ışın aynayı nasıl terk ediyor? Uzantısı F'ten geçecek şekilde terk ediyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Özel durumdur. Şimdi bir ışının kendisi asıl ekseni kesmeden aynadan yansıyorsa odak ile tepe noktası arasından geçer. Bakın asal ekseni kesip gelmek var, bir de asal ekseni kesmeden gelmek var. Yani deminkinin tersi do- doğrudur. Ee, şu şekil, biz demin ne diyorduk? Ee, tepe ile odak noktası arasından gelen ışın uzantısı arkadan e, kesecek şekilde aynayı terk ediyordu ya. O zaman bunun tersi de doğrudur işte. Aynayı asal ekseni kesmeden aynaya gelen ışın ne yapıyor? Odakla tepe noktası arasından geçiyor. İşte şurada x'e iki x oranı da vardı. Eğer şurası yarımsa x'e iki x'e şu f oluyordu. Bakın büyük olanı f diyoruz. Dikkat ediyoruz bak buna. X'e iki x oranı varsa büyük olan f'tir her zaman. Tepe noktasına gelen ışın asal eksenleri eşit açı yaparak aynadan yansır. İşte şu tepe noktasına gelen ışın, tamam mı? Alfa ile geldiyse, çünkü niye bu normal? Bakın normal merkezden aynaya gelen ışınlar normal oluyor. doksan derece oluyor. İşte alfa yapacak şekilde diğer taraftan geçmiş oluyor. Düzlem aynada da aynı şekilde aynı kural vardı. E, İster e, e, ister arkadaşlar tümsek ayna, ister çukur ayna, ister düzlem ayna olsun. üç tane yansıma kuralı vardı. Bunlar üçünde de geçerliydi arkadaşlar. Özel ışınlara geldik. Nerede? Tümsek aynalarda. Tümsek aynalarda çok bir ışın yok. Ne yapıyoruz? Özellikle şöyle bir paralel gelen ışın ne yapıyor? Çünkü ışığı dağıtacak çukur ayna. Tamam, şey tümsek ayna ışığı dağıtacak. Işığı dağıttığı için ne olacak? Uzantısı e, işte küresel kürenin içinden geçmiş olacak. Şöyle küre düşün. Merkez her zaman bakın içinde. Tümsek ayna da olsa, çukur ayna da olsa ne diyoruz? Merkezimiz ya da odağımız her zaman çemberin içerisinde düşüneceğiz. Tamam, merkez ya da odak nerede? Ee, çemberin içinde, aynanın iç kısmında. Yani o, şurası, şu odak noktası burada olmaz. Tamam mı? Burada odak noktası olmaz. Bura odak uzaklığı olur. Bakın odak uzaklığı burada ama odak burada. Öyle düşünelim. Geldik şuna. Ee, asal ekseni odaktan e, keserek tümsek aynaya gelen ışın ne yapıyor? Nereden e, terk edecek ışını? Odaktan geldi. Odağın yarısı kadar uzaklıktan ne yapacak? Pardon, yine odaktan geldi diyoruz. Odaktan gelmiyor. Odak noktası kadar uzaklıktan, yani F kadar uzaklıktan gelip, çünkü odak burası. Bakın her zaman odak burada. Odak kadar uzaklıktan gelen ışın ne oluyor? Odağın yarısı kadar uzaklıktan e, uzantısı kesecek şekilde ne yapacak? E, tümsek aynadan ne yapacak? Dağılarak yansıyacaktır diyoruz. Yine burada da x'e iki x oranı var. iki x odak noktası uzaklığı olmuş oluyor. Aynı bakın. Geldik şuna. İşte bir tümsek aynaya, tümsek aynada şöyle diyelim, burası merkez olsun. Ee, uzantısı merkezden geçecek şekilde gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Bakın merkez niye? Çünkü doksan derece. Burası doksan ise burası doksan. İşte dik geldiği için kendi üzerinden geri yansıyacaktır. Yine tepe noktasına alfa açısıyla gelen ışın e, normalin diğer tarafından, çünkü asal eksen normal değil mi? Aynı zamanda normal görevi görüyor. Asal eksenin diğer tarafından alfa açısı yapacak şekilde aynayı terk edecek. Hangi ayna? Tümsek aynayı, tamam mı? Yine aynı şekilde e, az önceki gördüğümüz özel durumu da yine tekrar burada ne yaptık? Dillendirdik. Şurası f bölü iki, şurası f ise, yani şurası x ise şurası iki x. iki x olan kısım ne oluyor? Odak uzaklığı olmuş oluyor. İşte e, tümsek aynayı, tümsek aynayı Aynayı diyorum, tamam mı? O e, ne yapmış? Asal ekseni kesmeden asal ekseni kesmeden arkadaşlar F bölü ikiyi uzantısı F bölü ikiyi kesecek şekilde tümsek aynaya gelen ışının uzantısı asal ekseni keserek F noktasından F kadar uzaktan geçmektedir. Tamam mı? Şu şekilde düşünüyoruz. Bunun tersi de doğrudur. Zaten ışık olayları nedir? Işık olayları arkadaşlar tersinirdir. Bakın ışık tersinirdir. Ne demek? Bunun üstüne çok duruyorlar. Tersinirdir. Işık tersinirdir. Yani tersi de doğrudur. İşte buradan geldi böyle gittiyse alttan gelseydi de üstten gidecekti demektir. Evet, bir soru çözelim bununla ilgili. Asal eksene paralel gönderilen kırmızı, mavi, yeşil ışınların asal ekseni kestikleri noktanın aynaya olan uzaklıkları sırasıyla X K, X M ve X Y ise bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Yani şuraya olan uzaklıkları. İşte diyelim ki yeşil ışık geldi, paralel ışık geldi değil mi? Nereden geçecek? Odaktan geçecek. Şuradan geçti. E, mavi ışık daha yukarıdan gel- gelmiş. Nereden geçmesi lazım? Mavi ışın nereden geçecek? Yine odaktan geçecek. Düzgün gelse daha güzel olacaktı. Allah. Yine odaktan geçecek. Peki kırmızı ışın? O da odaktan geçecek. Bakın. Bakın şu kırmızı, şu mavi, şu yeşil. Tamam mı? Bakın bu soruyla çok karşılaşıyorum ben. Yani buradan geldikten sonra diyor nasıl geçer diyor. Yani şey son durumu soruyor. Kimi şöyle yapıyor mesela bak cevap kimi cevaplar şöyle yapmış. Şöyle. Pardon. Kimi bu soruya şöyle cevap veriyor. Böyle olmaz arkadaşlar. Böyle gitmez. Ne olur? Hepsi önce aynı noktaya gelir. Tamam mı? Hepsi aynı noktada birleşecekler. Aynı nokta. Ama giderken de farklı yönlere giderler. Olay başka. Ama geçerken burada odaklanırlar. Niye? Çünkü üçü de paralel geliyor. Üçü de paralel geldiğine göre odaklanacaklar. Işığın rengi odak noktasını değiştirmiyor demiştik. Önce burada odaklanacaklar. Sonra herkes kendi yoluna gidecek. Geldik şöyle bir soruya. Evet, bir iki tane çukur ayna var değil mi? Şu şekilde çukur, çukur aynamız var. Asal eksenleri çakışık, odak uzaklıkları F bir, F iki olan çukur aynalara gönderilen ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre aynalar arası uzaklığı veren ifade nedir diyor. Yani aynalar arasındaki uzaklık şurası.
Biz buna D noktası, D uzaklığı diyelim. İşte D'yi soruyor bize. Ee, şöyle yapacağız. Yani aynanın arasındaki uzaklıkları F bir ve F iki cinsinden soruyor tabii ki. Şimdi paralel gelen ışın nereden geçecek? Odaktan geçecek. O zaman şuraya kadar olan kısım çukur aynanın yani F birin odağı oldu. Ee, peki nereden gelen ışın paralel gider? Odaktan gelen ışın paralel gider. Burası da o zaman F iki oluyor. O zaman aradaki uzaklık D ne olur? F bir ile F ikinin toplamı kadar olmuş olacaktır. Evet, e, dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yine bu konuyla ilgili daha fazla soru çözerekten konuyu ne yapacağız? Teferruatlıca öğrenmeye çalışacağız ve çeşitli soru örnekleri görerekten ne yapacağız? Konuyu daha iyi kavrayacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoyu izlemeyi, işte like atmayı, beğenmeyi falan uzat, unutmayın. Niye? Çünkü bizim kanalımız yeni olduğu için ne yapacağız? Çok geniş kitlelere ulaşmak için arkadaşlar sizin desteğinize, yardımınıza neyimiz var? Şu an ihtiyacımız var arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.